Sizlere Paramanya çekiyorum.
Çift geldi. 4.
Evet arkadaşlar. İlk saldırıyı ben yaptım.
Çift geldi. 6.
Şu sörfçü kız benim. Bana dalga geçebilirsiniz. Ama dalga geçtiğinizde lafınızı geri alacaksınız. Çünkü bu kız değil. S değil. S artı.
Çift geldi.
Ha.
10.
İsmail Aga'nın şeyine kanalına abone olmayı unutmayın.
Keşif alanını devraldılar.
Kanala abone olursanız seviniriz.
Çift geldi. 12. Çift geldi. 10.
Evet arkadaşlar, adam direkt hapishaneye atıldı. Hep çift getirdiği için.
Çift geldi. 8.
Ben arkadaşlar.
7.
Bitti Evet arkadaşlar, 7 getirsem 10 getirdik.
Sıra sende. 10. Çift geldi. 4.
Arkadaşlar 7 getirseydim zebline binip dediğim şey çevirebilecektim.
5.
Ben de şunu gidecektim.
Evet.
İki tane kaldı. O da gelmez arkadaşlar bende.
Keşif alanını devraldılar.
Ben de şans olsa gelmez yani.
7.
Bir bir gelmez bana. Ben bu oyunda hayatımda hiçbir getiremedim. Neredeyse gelmiyor yani. Ya da benden bir pislik var, gelmiyor.
4.
Bilemiyorum yani. Ama gelmiyor.
Sıra sende.
Arkadaşlar attım.
Çift geldi.
8 yani.
8.
Hemen açalım. 3 mü? Buraya getirdim.
Sıra sende.
Arkadaşlar kesin 5 gelecek.
7.
Ha, 5 gelmedi. 7 geldi.
Korunma kartını kullanmak ister misin?
Gelmiyor.
Aa, hayır.
Evet arkadaşlar, bilmiyorum ki koruma kartı kullanılmaz.
Keşif alanını ele geçirdin. Çift geldi. 2.
Arkadaşlar ben saldırıya gelince niye öyle dediğimi söylüyorum. Buraya bir tane mumya geliyor. Ondan sonra bizim şeylerimizi yiyor. Şehirlerimizi yıkıyor 3 dakika 5 dakika. Ondan olamaz dedim.
Çift geldi. 2.
Hı hı.
Anne, çocuk videosu bir geçti.
7.
Geçti.
Bitti bitti.
Tam kuşumdan nasıl bakıyorum da. Allah Allah.
9.
Göğüs işte.
Bir de sen küfür ettin. Tamam, video olmaz. Evet arkadaşlar, İsmail Aga şu an yanımda.
Sıra sende.
Ya yapacağız o ya.
Allah Allah.
Korunma kartını kullanmak ister misin? Aa, hayır. Keşif alanını ele geçirdin.
Arkadaşlar
Bak erken kalkar.
15 Ya bir git ya anne, ne oldu ya? Arkadaşlar şu an 3 dakika olmuş. Yani 5 dakika falan olsun kapatırım.
10.
Biliyorsunuz akşam saat 10 şu an yatacağım.
Sıra sende.
Ben sabahçıyım, siz sabahçı mısınız bilmiyorum.
7.
Yani bilemem hepinizinkini. He, geldi arkadaşlar galiba. Yok gelmemiş arkadaşlar.
Geldi. 10.
Gelseydi yandıydık.
Başkası daha yüksek teklif verip keşif alanını devraldı.
Ve ikinci gelişme arkadaşlar benim. Şu duvarda yıkılacak.
6.
O mumya dediğim gelecek şimdi.
Harika. Keşif alanını Kalın
Arkadaşlar adamlar bizi yenecek.
3.
Benim salak oyuncum oynamayı bilmiyor.
Çift geldi. 6. 6. Sıra sende. 11. Çift geldi. 12. 3. Çift geldi. 2. 9. Sıra sende.
Evet arkadaşlar biz bu el yenildik ya.
Korunma kartını kullanmak ister misin? Aa, hayır.
Benim aptal arkadaş parayı kıskanıyor, bilmiyor, göremiyor arkadaşlar ya.
Keşif alanını ele geçirdi.
Bu oyunu bunun
Çift geldi.
adamın 19 milyonu var.
4.
1 milyonu kıskanıyor işte. Bak canavar geldi arkadaşlar.
Çift geldi. 8. Başkası daha yüksek teklif verip keşif alanını devraldı.
Arkadaşlar 1 milyon da ödüyor bu arada. Gördüğünüz gibi küçük ev dikmiyor arkadaşlar ya. Bu kadar rezaletlik olamaz.
8.
Arkadaşlar.
Evet. Sıra sende.
Arkadaşlar parayı vermesin de gel.
10.
Kaç kare? Arkadaşlar 7 kare ileri gitsem mecburi ya da tekrar buraya geleceğim.
6. Çift geldi.
Şunun gibi kule dikeceğim arkadaşlar.
2.
Bakın şunun gibi kule dikeceğim. 7 kare kalmış.
7.
Ah, gel. Sana arkadaşlar 12 milyon ödüyor. Ama korunma kartı varmış şimdi.
Çift geldi. 12.
Yani arkadaşlar dediğim gibi adam 1 milyonu kıskanıyor ya.
5. Sıra sende. 9.
Ya arkadaşlar ilk seferinde gelir.
4 katı. Kaybettim.
Arkadaşlar genellikle 2 katlarım.
6.
Hep 4 çıkar. Bugün 4 kat dedim 2 çıktı ya. Yani arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Çift geldi. 8.
Abone, like. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Geldi. 4.
Bazı arkadaşlarımız dislike, like da atıyorlar.
Daha yüksek teklif verebilir.
Atma. Onu atmasanız da olur.
Alanını devraldı.
Ona gerek yok.
8.
Benden size demez yani onu atmayın da gerek yok.
Bunu sonra yasakla. Harika. Keşif alanını devraldılar.
Ben size demiştim arkadaşım. Benim arkadaşlar iflas etti.
Merhaba.
Arkadaşlar bir daha oynayayım mı diye soracaktım. Ama oynamayacağım. Arkadaşlar benim işte şey artı demiştim. Hediyelerim geliyor. Biri 21 altın fazla karakter. Arkadaşlar küplerin, elmas küplerim çalışıyor şu an. 50 dakika içinde. Arkadaşlar bunda fazla şey yok ya. Önem. Nasıl önem yok arkadaşlar? Mesela siz bunda en sonuncusunuz. Sonuncusunuz değil mi? Ben üçüncüyüm mesela. İsmail Aga ikinci. Arkadaşlar ilk 100 aboneye ulaşayım. Sizlere özel yüzde bitme Pis Bulut Mutant çekeceğim. Pis Bulut'un reklamını yapmış gibi olmayasın. Olmayın yani. Reklam yapmıyoruz arkadaşlar biz. Hatta yakında şey oyunu ismini söylemeyeceğim oyunlarda orayı kapatacağım arkadaşlar. Göremeyeceksiniz.
Arkadaşlar bende şans olsa Yusuf çıkmaz. Sultan Hürrem çıkmaz. Neslihan çıkmaz. Anna çıkmaz. Miraç çıkmaz. Bihter çıkmaz. Yani arkadaşlar. Ah, Ömer, Mehmet. Tarantula. Arkadaşlar benim kartım. Ben kart yerime göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar dolu da dolu A kartları, bilmem ne kartları, B kartları, C kartları. Gördüğünüz gibi benimki dolu dolu yani. Başka istemiyorum ama çekiyorum, yarım sıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Git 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 git. Gidiyorum gidiyorum. Ha, B'lerdeyiz. Yeni giriş yaptık. A artı. Düzgün söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, A artılara girdik. Ben size artı kullanıyorum. Kart ekle diyor arkadaşlar. Albümlerime bakayım. Evet arkadaşlar, benimki hangisi burada? Öbürünü aldım arkadaşlar. Hiç çıkmıyor bir şey. Evet arkadaşlar, açıyorum. Açıyorum. Bir şey çıkarsa açtım ve tatilci Serenay çıktı. Serenay. Evet arkadaşlar, 11 dakika olmuş. Ben fark etmedim. Bugünlük bu kadar yeter.